Dünyada hızla büyüyen ve gelişen firmalardan biri olmak, kaliteli ve eksiksiz verdiğiniz hizmeti daha geniş kitlelere ulaştırmak, nesiller boyu devam etmesini istediğiniz şirketinizin temellerini daha sağlam atmak, faaliyet gösterdiğiniz alanda liderliğe el atmak, mükemmel bir stratejiyle kısa sürede uzun süreli üstünlükler sağlamak ve bütün bunları başarmanın sadece bir telefonla programımıza başvurmak kadar kolay olduğunu biliyor muydunuz?
Şu anki durağımız Cacalar İnşaat.
İş Dünyasından Haberler programında söz merkezde efendim.
İş dünyasına yeni bir ses getiren, sektörleri aydınlatacak yeni bir ışık tutan İş Dünyasından Haberler adlı programımız Nihat Tanrıkulu ve Cengiz Erdem önderliğinde farklı sunumlar, farklı yorumlar, değişik bakış açıları ve sürpriz konuk sunucularla her pazar saat 10-12 arası El Cezire Türk Televizyonu'nda izleyiciyle buluşuyor. İş dünyasını canlandırmak adına atılan bu yeni ve büyük adımı amacına ulaştırmak doğrultusunda daha çok kitleye hitap edebilmesi adına her pazar Kanal 9'da yayınlanacak olan program, Türkiye'de ve dünyada sizin sesiniz olarak yankı buluyor. Ayrıca internet ortamında bütün gün görüntülerinize yer vererek reklamınızı sanal alemde de layıkıyla yerine getirecek olan geniş bir izleyici kitlesine sahip internet televizyonu NTK TV'de size özel hizmet vermekten onur duyuyoruz.
İş Dünyasından Haberlerde bugün yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün Esenyurt'ta Enver Yıldırım Bey ile birlikteyiz. Öz Yıldırım Alışveriş Merkezlerinin Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. Enver Bey, sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Tabii efendim, ben 1964'te Ardahan Göle'de doğdum. 1981'de liseyi bitirdim. 1981'den 84'e kadar Bitişik Petrol'de çalıştım. 84-88 askerlik yaptım. Vatanı görevimizden sonra Esenyurt'a yerleştim. O günden bugüne kadar Esenyurt'ta esnafım.
Evet, çok güzel. Esenyurt'ta hizmet vermeye ne dönemde başladınız diyelim öyleyse?
Tabii Esenyurt'ta bir boşluk vardı. İşte 86'dan bugüne kadar Esenyurt'ta mobilya sektörünle uğraşıyoruz.
Çok güzel. Peki Esenyurt'ta verdiğiniz hizmet gerçekten müşteriler tarafından çok takdir edilen bir hizmet. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Tabii buranın ilk olmamız. Herkesle biz tanıştık. Her Esenyurt'a yerleşen bizle tanıştı. Biz onlarla tanıştık. Esenyurt'ta bir aile oluştu. Biz Esenyurt'un kendisiyiz. Esenyurt'un özüyüz. Yani biz Esenyurt'a bireysel bakmadık, toplumsal olarak baktık. Tabii şimdi ticarette güven olayı çok önemli. Bize güven verdik halkımıza, halk bize güven verdi. Böyle devam ediyor işte. <laughs>
Evet, çok güzel gerçekten. Peki alışveriş merkezlerinde öncelikli olarak hangi ürünlere yer veriyorsunuz diyelim?
Beyaz eşya ön planda, işte televizyon, halı, mobilya, her A'dan Z'ye hepsi var bizde. Hizmet çok önemli bizim için. Bizim için müşterilerimiz bir değerdir. Yani biz sadece mal satalım, bizde mal alan bizde hizmet görür anlayışı yok. Alsın almasın herkese kapımız açıktır. Herkes başımızın tacıdır.
Peki şubeleriniz de var diye duyduk biz. Nerelerde hizmet veriyorsunuz?
Genelde Esenyurt, bir tanesi Avcılar Yeşilkent Mahallesi'nde. İnşallah başka bölgelerde Allah nasip eder. İnşallah orada da açarız yani.
Peki hizmet verdiğiniz başka alanlarda var mı iş dünyasında?
Vallahi şu anda yok ama ben inşaat sektörüne girmeyi düşünüyorum ama o konuda hizmet vermek istiyorum ama araştırma içerisindeyim efendim.
Evet, çok güzel. Peki Enver Bey, bugün baktığımızda yenilikçi bir yapıda olduğunuzu bizler de görüyoruz. Alışveriş merkezlerinde özellikle yenilenme amacıyla ya da yeni şeyler katma amacıyla neler düşünüyorsunuz? Planladığınız şeyler var mı?
Tabii yani şimdi zaten şimdiki gençler hem çok kaliteye önem veriyor, hem çok ekonomik olacak, çok kaliteli olacak. Biz de zaten bunun takipçisiyiz. Yani gençler yeni evlenen bir çift ne istiyor? Ona bakıyoruz. Araştırma, bizde Ar-Ge araştırmamız var kendimize göre. İşte şimdi yeni evlenen çiftlerin işte ne kadar kaliteli ürün ne kadar ucuza alabilir? Biz onu araştırıyoruz ve biz onların isteği doğrultusunda hareket ediyoruz.
Evet. Peki sizce alışveriş esnasında bu evlenecek yeni çiftlerin ya da evlerini yenileyecek olan çiftlerin diyelim nelere dikkat etmesi lazım özellikle?
Kalitesine baksınlar, markasına baksınlar. Hani rahmetli Sakıp Sabancı dedi ya, ben ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Gerçekten eğer bir sefer alacaksın ama iyi bir mal alacaksın, kaliteli ürün alacaksın, kaliteye önem vereceksin, bir daha da almayacaksın. Bizim için kalite bizim hedefimizdir. Yani biz ne olursa olsun biz kaliteye önem veririz. Yani benim yapımda bu var. Ben ucuz mal hiçbir zaman kalitesiz ürün mağazama sokmadım. Kesinlikle sokmuyorum. Ama şu var, kaliteli ürünü ucuza ne şekil satabiliriz hesabını yapıyoruz. Bizim amacımız bu.
Çok güzel. Her şekilde halkın yanındasınız yani.
Tabii, gayet tabii.
Peki ödeme şekillerinde ne gibi kolaylıklar sunuyorsunuz?
Şimdi biz parası olsun olmasın, kredi kartı olsun olmasın, sade gelip bizdeki ürünleri görmesi. Anlaştığımız zaman biz zaten müşterimizin ödeme koşullarına göre hareket ediyoruz. Yani onların doğrultusunda. Onlar nasıl, yani biz konuşuyoruz bir aile gibi oturup muhabbet ediyoruz. İşte diyor ben şu kadar öderim, bize tamam diyoruz. Onun sade Şartlarına biz uyuyoruz. O bizim şartlarımıza uymuyor. Zaten bizim müşteri portföyümüzü biz bu yüzden genişlettirdik.
Peki son olarak müşteri geldi. Evet efendim, çok güzel ürünleriniz var. Aldık, kullandık. Garanti süreci konusunda ne kadar müşterinin yanındasınız?
Şimdi adam 10 yıl kullanmış ama arka kapağı çıkmıştır, kulbu kırılmıştır. Yine bize gelir, biz yine gidiyoruz. O bizim için sorun değil yani. Yani biz garantisi bitmiştir diye bakmamazlık yapmıyoruz.
Herhalde. Peki son olarak ne diyelim izleyicilerimize? Nasıl bir mesaj verelim?
Tabii ki benim mesajım şu, gerçekten önce araştırmalarını iyi yapsınlar. Yani bir kere aldıkları ürünleri iyi tanısınlar. Ürünü tanıdıktan sonra karar versinler.
Hepinize Öz Yıldırım Alışveriş Merkezlerinden alışverişlerde iyi günler diliyoruz.
Dünyada hızla büyüyen ve gelişen firmalardan biri olmak, kaliteli ve eksiksiz verdiğiniz hizmeti daha geniş kitlelere ulaştırmak, nesiller boyu devam etmesini istediğiniz şirketinizin temellerini daha sağlam atmak, faaliyet gösterdiğiniz alanda liderliğe el atmak, mükemmel bir stratejiyle kısa sürede uzun süreli üstünlükler sağlamak ve bütün bunları başarmanın sadece bir telefonla programımıza başvurmak kadar kolay olduğunu biliyor muydunuz?
Şu anki durağımız Cacalar İnşaat.
İş Dünyasından Haberler programında söz merkezde efendim.
İş dünyasına yeni bir ses getiren, sektörleri aydınlatacak yeni bir ışık tutan İş Dünyasından Haberler adlı programımız Nihat Tanrıkulu ve Cengiz Erdem önderliğinde farklı sunumlar, farklı yorumlar, değişik bakış açıları ve sürpriz konuk sunucularla her pazar saat 10-12 arası El Cezire Türk Televizyonu'nda izleyiciyle buluşuyor. İş dünyasını canlandırmak adına atılan bu yeni ve büyük adımı amacına ulaştırmak doğrultusunda daha çok kitleye hitap edebilmesi adına her pazar Kanal 9'da yayınlanacak olan program, Türkiye'de ve dünyada sizin sesiniz olarak yankı buluyor. Ayrıca internet ortamında bütün gün görüntülerinize yer vererek reklamınızı sanal alemde de layıkıyla yerine getirecek olan geniş bir izleyici kitlesine sahip internet televizyonu NTK TV'de size özel hizmet vermekten onur duyuyoruz.